Herkese merhabalar. Bugün satranç tahtasında arkadaşlarımız var. Onlar bizi bekliyorlar. Evet, merhaba piyon. Ne yapıyorsun? İyiyim, senden ne haber? İyiyim ben de. Evet, bize nasıl oynadığını gösterir misin? Tabii tabii, hemen anlatayım. Ben canım isterse başlangıçta bir giderim. Canım isterse iki giderim. Aa, sen tek misin? Başka arkadaşın yok mu? Yok yok, onlar gitti. Şimdi geliyorlar. Top oynayacaktık da top almaya gittiler. Tamam, gelsinler, bekliyoruz. Bak geldiler. Evet, diğer piyon kardeşler de geldi. Şimdi hepsini beraber inceleyelim. Evet, piyonlar başlangıçta isterse bir gidiyorlar, isterse iki gidiyorlar. Piyonlar sadece düz gidiyor arkadaşlar. Evet, isterse bir gidiyorlar, isterse iki gidiyorlar. Şimdi bu işaretlemiş olduğum piyonlar artık başlangıç yerinde değiller. İlerlediler. O yüzden artık sadece bir gidebilirler. Bir gidebilir, bir gidebilir, bir gidebilir. Bu piyon gidemez. Çünkü niye? Önü kapalı. Piyonların önü kapalıysa kilitleniyor arkadaşlar. O yüzden bu piyonu oynayamıyoruz. Bu piyonu oynamak için ne yapmamız lazım? Onun önünden kaleyi çekmemiz lazım. O zaman biz bu kaleyi yukarı doğru oynayalım. Bu piyon önü açıldı. Artık ilerleyebilir. O zaman size soruyorum. Bu piyon 2 gidebilir mi? Evet. 2 gidebilir diyenler doğru söylüyor. Çünkü bu piyon başlangıç yerinde. Başlangıç yerinde ise 2 gidebilir. Peki bu piyon 2 gidebilir mi? Evet. Bu piyon da 2 gidebilir. Çünkü başlangıç yerinde. Peki bu piyonumuz 2 gidebilir mi? Tabii ki hayır. Sadece 1 gidebilir. Çünkü niye? Artık başlangıç yerinde değil. Yeşille işaretlemiş olduğum yer onun başlangıç evi. Ama şu anda bu evden uzaklaşmış. Evden uzaklaştığı için de, başlangıç yerinden uzaklaştığı için de bundan sonra tek tek gitmesi gerekiyor.
Şimdi piyonlar düz gidiyor ama bir özelliği daha var arkadaşlar. Önemli özelliklerinden bir tanesi daha var. Hemen siyah piyon arkadaşlarımıza çağıralım. Onlar da bize katılsın. Oo, ne kadar hızlı geldiniz. Evet, piyonlar düz gidiyor. İki piyon karşı karşıya gelirse piyonlar kilit oldu diyoruz. Evet, şu anda bu iki piyon kilit oldu. Hareket edemiyorlar. Ne zaman ki çaprazlarına, yakın çaprazlarına bir taş gelirse onları alma hakları var. Örneğin mesela ben bu filmi çapraz oynama özelliğini kullanarak buraya geldim. Bu piyon kilit oldu. Gidemiyor. Önünde dolu. Ama piyonlar düz ilerleyip yakın çaprazını alabildiği için bu siyah piyonla bu beyaz fili ne yapabiliriz? Alabiliriz. Evet, buna da taş almak diyorduk. Taşı üzerine getirip diğer taşı oyun dışına çıkarmak. Aynı şekilde bu fili hangi taş alabilir? Diğer piyon alabilir. Ama bu piyon ne yapamaz? Alamaz. Evet, piyonlar düz gidiyor. Çapraz yiyorlar. Bu şekilde aklımızda tutalım. Şimdi başka bir arkadaşımıza misafir olalım. Sıra geldi kaleye. Kaleler nasıl oynuyordu arkadaşlar? Kaleler ya düz oynuyorlardı ya da yan oynuyorlardı. İstediği kadar düz, istediği kadar yan gidebilirlerdi. Evet, bakalım. Yana doğru oynadık. Yana doğru oynadık. Yukarı doğru oynadık. Aşağı doğru oynadık. Evet. Kaleler hem düz hem de yan oynayabiliyorlar. İstersen bir tane yan oynarım, istersem daha uzun yana oynayabilirim. Piyonlardan farklı olarak piyonlar geriye doğru gidemiyor ama piyon haricinde bütün taşlar hem ileri hem geriye gidebiliyor. O yüzden kaleyi istersek geriye doğru da götürebiliriz. Aşağıda gidebilir, yukarıda gidebilir. Fillere gelelim. Filler kendi renginde çapraz oynuyordu arkadaşlar. Evet, bu bir siyah fil. Neden siyah fil diyorduk buna? Çünkü altında siyah renk vardı. Filler kendi renginin dışında hareket edemiyorlar. Çapraz gideceğiz. Evet, siyahtan siyaha gittim. Bu filin altındaki renk beyaz olduğu için ne yapmam gerekiyor? Beyazdan beyaz oynamam gerekiyor.
Çaprazlarımız, en uzun çaprazlarımızı göstermiş olalım. Beyaz fil beyazdan beyaza, siyah fil siyahtan siyaha gider. Şimdi diyeceksiniz ki öğretmenim, o zaman ben bu fili böyle, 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 böyle durmadan çaprazlarda oynayabilir miyim? Hayır, olmaz. Çünkü niye? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kere oynamış oluyoruz. Satrançta kural neydi? Sırayla oynuyorduk. Bir taş oynadıysak önce arkadaşımız da bir taş oynuyor. Sonra tekrar biz oynayabiliyorduk. Defalarca üst üste oynayamayız. O yüzden bu şekilde oynamak istiyorsak önce buraya geleceğiz. Siyahlar bir taş ekleyelim. Örneğin siyahlar taşını oynadı. Sonra buraya geleceğiz. Hamle tekrar siyahlara geçmiş oldu. Siyahlar oynadı. Sonra buraya geleceğiz. Hamle tekrar siyahlar geçti. Buraya gelmiş olsunlar. Aa, filin çaprazına geldi. Üzerine gelip onu yiyebiliriz. Evet. Böylece taş yemiş de olduk. Beyazlar ne yaptı? Beyaz fil siyah kaleyi oyun dışına çıkarmış oldu. Onu yemiş oldu. Evet. Filler de çapraz oynuyor dedik. Kaleler düz ve yan oynuyor. Şimdi bu iki taşı birleştirirsek ortaya vezir çıkıyor. Evet, vezir hem fil gibi hem kale gibi oynayabiliyordu. Hemen bakalım. Önce fil gibi oynayalım. Evet, fil gibi oynamak için ne yaptım? Çaprazları işaretledim. Yuvarlak için aldığım bütün karelere vezir tek seferde gidebilir. İstediğiniz yuvarlığa gidebilirsiniz. İsterseniz bu yuvarlığa, isterseniz bu yuvarlığa, isterseniz bu yuvarlığa, hepsine gidebilirsiniz. Oynayalım. Diyelim ki buraya doğru oynamış olsun. Şimdi kale gibi oynayalım, olur mu? Kaleler nasıl oynuyordu? Yukarı aşağı, yani düz veya yan. Evet. Yana doğru oynayalım bu sefer de. Yana doğru oynadık. Aa, vezir buradayken altındaki renk beyazdı. Şimdi altındaki renk siyah oldu. Demek ki artık ne yapacak vezir? Siyah fil gibi oynayabilir. Evet, şimdi siyah fil gibi oynayalım. O zaman ne yapacak? Siyahtan siyaha gidecek. Kesinlikle çapraz giderken renk değiştirmiyoruz arkadaşlar. Siyahtan siyah, beyazdan beyaza diye oynamamız gerekiyor. Tekrar gösteriyorum. Siyahtan siyah, örneğin buraya kadar oynadım. Şimdi kale gibi oynamak istiyorum. Yukarı gitmek istiyorum. Ama bir sorun var. Sorun ne? Önümde bir taş var.
Kendi taşımızı alamıyoruz. Yani onun üzerine gelemeyiz. O zaman şu anda vezir yukarı doğru gitmek istediğinde sadece bir tane gidebilir. Aşağı doğru gitmek istediğinde de bir tane gidebilir. Çünkü yol bitmiş. Yanlara istediği kadar oynayabiliyor. O zaman bu üç taşımızı şöyle bir genel tekrar yapalım. Sonra diğer kalan iki taşımıza bakalım onlar nasıl oynuyormuş. Sonra da bir örnek oyun oynamaya çalışalım birlikte. Evet. Sırayla başlıyorum arkadaşlar. Evet, tekrarımızı oynayarak yapalım. Neler öğrendik? Piyonumuzu öğrendik, hatırladık. Filimizi hatırladık. Kalemizin oynayışını hatırladık. Vezirimizin oynayışını hatırladık. Ve şimdi bir oyun oynayalım. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Ne dedik biz piyonlar için? Bize bilgisayar yardımcı oluyor. Görmüş olduğunuz gibi. İstersek 1 gidebiliyoruz, istersek 2 de gidebiliriz. Hangisini tercih edelim? Düşünelim. 1 mi gitsek, 2 mi gitsek? 2 gidelim. Şimdi hamle sırası kime geldi? Siyahlara. Çünkü bir beyaz bir siyah oynuyor. Evet. Aynı şekilde siyahların piyon da başlangıç yerinde olduğu için 1 de gidebilir. 2 de gidebilir. 1 mi gitsin, 2 mi gitsin? Düşünelim. Evet, siyahlardaki gitsin. Sıra geldi beyazlara. Başka bir piyon oynayalım. Mesela bu piyonumuzu oynayalım. Bu piyonumuz 1 mi gitsin, 2 mi gitsin? Değişiklik olsun. 1 gitsin. Evet, siyahlara geldi sıra. Siyahların da piyonlarını oynuyoruz. Bu piyonunu oynayabiliriz. Bu piyonunu oynayabiliriz. İstediğimiz piyonunu oynayabiliriz. Örneğin bu piyonumuzu oynayalım. 1 mi gitsin, 2 mi gitsin? 1 gitsin. Sıra tekrar kime geldi? Beyazlara. Çünkü en son siyahlar oynadı. Siyahların oynadığını nerede anlıyorum? Oynadığı zaman en son oynanan taşın etrafında yeşil renkler var. Demek ki biz en son bu piyon oynamışız arkadaşlar. Şimdi fillerimizi oynayalım. Hı? Ne dersiniz? Fillerimizi çapraz oynuyorduk. Şimdi bu çapraza gidemiyorum. Niye? Önü kapalı. O zaman ben bu çapraza gideceğim.
Bu işaretlemiş olduğum yuvarlaklardan istediğime gidebilirim. Ben çok fazla gitmesem daha iyi arkadaşlar. Şu kadarcık oynamayı düşünüyorum. Bu kadar oynadım. Yani bir çapraza, iki çapraza gittim ama istesem daha uzun çaprazda gidebilirdim. Şimdi sıra siyahlara geldi. Siyahlar da filin oynasın. Şimdi bu filin oynama alanı daha fazla. İsterse bu çapraza gidebilir, isterse bu çapraza gidebilir. O da bir çapraz gitsin. Değişiklik olsun. Evet, ne yaptı? Siyahtan siyah oynadı. Şimdi bir de beyaz fillerimizi oynatalım arkadaşlar. Aa, bu fili oynatamıyorum neredeyse. Çünkü bu çaprazı kapalı. Bu çaprazı da kapalı sayılır. Çünkü burada piyon var. O zaman bu fil sadece bu noktaya gidebiliyor. Başka bir yere ne yapamıyor? Gidemiyor. Siyahların filini oynamak istesem şu anda oynayamıyorum. Bakın herhangi bir nokta çıkmıyor. Çünkü iki çaprazı da kapalı. Bu çaprazında da kapalı. Önünde piyon var. Bu çaprazı da kapalı. Önünde piyon var. O zaman hangi çapraz oynamak istiyorsam o piyonu hareket ettirelim. Ve karşımıza yine aynı soru geldi. Piyonu 1 mi oynayalım, 2 mi? Tamam. 1 oynayalım. Şimdi film oynamak istesem oynayamıyorum. Çünkü niye? En son siyah oynadı. Hamle sırası, oynama sırası beyazlara geldi. Beyazlar yeni öğreneceğimiz, tekrar edeceğimiz taşa geldi. At. At nasıl oynuyordu arkadaşlar? Bir dıgıdık, iki dıgıdık, dön dıgıdık. İki ileri gittim. Sonra yana döndüm. Evet, atın atlama özelliği vardı taşların üzerinden. Tek atlayabilen taşımız attı. Tekrar edelim. Bir dıgıdık, iki dıgıdık, dön dıgıdık. Beyazlarda sıra. Yine oynayalım. Bir dıgıdık, iki dıgıdık, dön dıgıdık. Evet, yana doğru da gittikten sonra tekrar yön değiştirebiliyoruz. At her iki oynayışından sonra mutlaka bir yön değiştiriyordu. Evet, biraz taş yiyelim. Başlayalım taş yemeye. Taş yemek için birbirimizi alabilecek yerlerde olmamız lazım. Hamle sırası siyahlarda. Siyahlar örneğin bu piyonu iki ilerlesin. Piyonlar düz gidemiyor artık. Bu ikisi kilit olmuş durumda. Ama çapraz alma özelliği vardı. Yakın çaprazını alabilirdi. O zaman bu piyon bu siyah piyon alabilir. Hamle sırası beyazlara geldi. Beyazlar oynadı. Pardon, siyahlara geldi. Siyahlar şimdi atı tehlike altında. Piyon saldırıyor. Vezir hem fil hem kale gibi oynayabiliyordu. O zaman biz vezirimize gidip bu piyonu alalım. Evet. Şimdi sıra beyazlarda. Beyazlar örneğin bu atıyla bir dıgıdık, iki dıgıdık gidip bu piyonu almış olsun.
1 puan kazanmış olduk ama 3 puan vereceğiz. Dolayısıyla burada 2 puanlık bir avantaj siyahlarda oldu. Bunda değişik bir taş alalım. Fil alalım. Bakın çaprazında farklı renkte bir taş varsa, eğer gidiş yolu üzerindeyse bu taşları alabiliyoruz. Buna taş yemek diyoruz. Filimizde bu taşı yedik. Hamle sırası kime geçti? Tabii ki beyazlara. Beyazlar oynadı. Fili buraya niye geldi biliyor musunuz? Veziri almak istiyor, en güçlü taşı. Kaç vezir kaç. Vezir kaçıyor. Fil atı alabiliyor. Atı almak istedi. Atı aldı ve kırmızı bir işaret çıktı. Evet. Fil şu anda hem şaha saldırıyor, hem kaleye, hem de vezire. Bu üç taşı da sıra beyazlara geldiğinde alabilir ama şu anda sıra siyahlarda. Şah tehdit altındayken şahımızı korumamız lazım. Ya buraları oynayacağız ya da bizi rahatsız eden taş hangisi? Fil. Bu filden kurtulacağız. Bu fili alabiliriz. Veya araya bir taş koyabiliriz şahımızı korumak için ama burada en iyi yöntem bu fili almak. Çünkü bu filin herhangi bir başka taş korumuyor. Korumasız taşı alabiliriz. Hamle sırası beyazlarda. Beyazlar vezirini oynasın. Bakın yana doğru oynayabiliyoruz. Çapraz doğru oynayabiliyoruz. Bu tarafa gidemiyorum. Çünkü bu şah önümü kapatmış. Yukarı doğru da gidemiyorum. Çünkü at önümü kapatmış. Bu çapraza da gidemiyorum. Çünkü bu piyon önümü kapatmış. O zaman ya buraya, ya buraya, ya buraya, ya buraya, ya buraya ya da buraya gidebilirim. Seçelim hangisine gidelim. Şuraya gelelim. Oo! Vezirler karşı karşıya geldi. Biliyorum birçoğunuz vezirleri değişmek istemiyorsunuz ama kendi vezirinizi verip karşılığında bir vezir almanızda bir sorun yok. Alabilirsiniz. Şimdi bu veziri iki taşla alabiliyoruz. Piyonlar yakın çaprazını yiyebiliyordu. Kesinlikle bu piyonunu alamam. Bakın kabul etmiyor. Ama bu piyonla rahatlıkla alabiliyorum. Veya bu atımla bir dıgıdık, iki dıgıdık, dön dıgıdık yaparak L harfi şeklinde giderek bu veziri alabilirim. Evet. Atla alayım. Değişiklik olsun. Evet. At ne yaptı? Piyon üzerine atlayıp yönünü değiştirdi. Filimiz çapraz. Bayağı çapraza gidiyor. Bakın arkadaşlar.
Ama şu piyon korumasız. Ben gideyim bu piyonu alabilirim. Aa, kaleleri hiç oynamamışız. Kalelerimizi oynayalım ha. Kaleler nasıl oynuyordu? Ya düz gidebiliyorlardı ya yan gidebiliyorlardı. Şu anda düz gidemiyorum. Niye? Önü bu piyon tarafından engellenmiş. O zaman ya bu kareye ya bu kareye ya bu kareye oynayabilirim. En azından bu kareye oynayayım ki düz şekilde file saldırmış olayım. Onu almak için yer bulmaya çalışayım. Siyahlar da şah çekti. Şah tehdit altında olursa fil ne yapıyor? Şah almak istiyor. Hemen koruyorum. O da fili alıyor. Biz de şahımızla onu alabiliriz. Ha, şah nasıl oynuyordu arkadaşlar? Şahın kocaman bir göbeği vardı. Sadece bir kare gidebiliyordu. Buraya gidemez. Çünkü niye? Şu anda burada başka bir taş var ama boş karelere gidebilir. Veya rakip taşları, siyah taşları ne yapabilir? Alabilir. O zaman üzerine gelelim. Onu yiyelim. Ham. Evet. Bu şekilde bütün taşlarımızı oynamış olduk arkadaşlar. Ben yavaş yavaş dersimizin sonuna geliyorum. Dediğim gibi her taşın oynama şekli var. Hepsinin oynama şekilleri farklı ve hangi taşı nasıl oynayacağımızı tekrar başka bir gün başka bir derste tekrar edeceğiz. Sevdiklerinizle bol bol satranç oynayın. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, güzel günler diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.